Kamuflajlar çıkartıldı, yerine sivil kıyafetler giydirildi.
Ben abdestimle geldim. Ben şehit olmak istiyorum.
T R T Haber'in ulaştığı yeni görüntüler, hain darbe teşebbüsü gecesindeki detayları ortaya çıkardı.
Ben elli sekiz yaşındayım.
Polis ekipleri pasaport kontrol noktasının çıkışına yakın noktada darbecilerin silahlarını kalabalığın arasından çıkarıyor.
Bir devlet bayrağını atamam. O vatanı veremem. Hayır, ben sizi öpeceğim.
Ardından darbe girişimine katılan askerler koşar adımlarla olay yerinden uzaklaştırılıyor.
Niye hayır? Ben sizi niye? Sizin gibi arkadaşlara bizim ihtiyacımız var. Biz, biz geri hizmet.
Dinleyen minibüse götürülmek üzere asansöre bindirilirken kameralara yansıyor.
Ya Rabbi, sen bizi Müslüman olarak yarattın. Sana hamdü senalar olsun. Bizim imanımız var. Sen alamazsın.
Evet sevgili seyirciler, e, özel görüntüler dedik ki e, sinirlerin çelik gibi sağlam olması gereken anlardı o anlar.
Alsan bile ben şehit giderim ya. Ben şehit giderim ya Rabbi. İzin ver konuşayım.
Allah bir daha memleketimize öyle bir gece yaşatmasın.
Ya Rabbi izin ver konuşayım. Ya Rabbi bana bu gece izin ver de konuşayım.
E, bu anlamda hainleri bu memleketten, ülkemizden, milletimizden uzak eylesin. İşte Atatürk Havalimanı'ndan o özel görüntüleri ekranlarınıza.
Selamun Aleyküm.
Temmuz yad ediliyor. on beş Temmuz'da şehit olanlar yad edildi ve akabinde demokrasi nöbeti de şu an gerçekleşiyor diyebiliriz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yalova'dan sözü tekrar Cengiz Han Cevahiroğlu size bırakabiliriz.
Allahu Ekber. Ya Rab, sana hamdü senalar olsun ki
Bize işkence ettiler falan gibisinden. Onların da hepsi şaka.
Evet, e, Cem Mete Okur'a teşekkür ediyoruz.
bana bu nefesi verdin.